Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Yine harika bir yeni sezon uzun tunik modeliyle karşınızdayım. Çınar Özkan'a ait olan tarzıyla, kalıbıyla ve kumaşıyla birinci sınıf harika tarz bir üründür. Hanımlar şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten ürünün kalitesine, işçiliğine ve duruşuna bayıldım. Kalıp olarak harika. Hemen şöyle üzerimde duruşunu göstermek istiyorum. Hem spor hem klasik rahatlıkla kombinleyebilirsiniz. Harika bir ürün. Çok da güzel renk seçeneklerimiz var. Şöyle renklerine ve kumaşının detaylarına yakından bakalım. Kollarındaki işçilik, cepleri boydan boya metal düğmeli. Hanımlar şöyle arka kısmını tekrar göstermek istiyorum. Bele oturan gayet rahat bir üründür. Çok tarz ve çok güzel gerçekten. Büyük beden hanımların da rahatlıkla tercih edebileceği bir üründür. Bizlere bu güzel ürünler için WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.